Ondan sonra jimnastik dersine gideceğiz.
Tamam, tamam. Çok koşmak yok.
Tamam.
Terleyip buz gibi suları içmek yok.
Tamam.
Yaramazlık yapmak yok.
Tamam.
Anlaştık mı küçük hanım?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Fırla.
Nejat Bey,
Günaydın.
müsaitseniz sizinle Kayra hakkında bir iki dakika konuşabilir miyiz?
Tabii. Yine bir şey mi yaptık Kayra?
Yok, hayır, endişe edecek bir şey yok. Hatta Kayra son günlerde gayet uyumlu, her şey yolunda.
Öyle mi?
Yalnız Kayra'nın doğum günü yaklaşıyormuş sanırım.
Evet, 3 gün sonra doğum günü.
Doğum gününde özel bir şey düşünüyor musunuz? Özel bir tema mesela. Ona göre birlikte hareket edebiliriz.
Yo, okul içinde ekstra bir şey gerek yok. Diğer çocuklara ne yapılıyorsa benzer şeyler yapılabilir. Size bırakıyorum.
Anladığım kadarıyla bu doğum günü Kayra için çok önemli. Aylin Hanım geliyormuş sanırım, annesi. Kayra annesi geleceği için çok heyecanlı.
Anlayamadım. Bakın Kayra ile annesi hakkında konuşulmamasını özellikle rica etmiştim. Kızın kafası karışıyor. Kim söylüyor böyle saçma şeyleri?
Biz Kayra'dan duyduk Nejat Bey. Kayra bir süredir annesinin geleceğini söylüyor. Tabii kusura bakmayın, biz sandık ki...
Tamam anladım. Ben konuşurum şimdi Kayra ile.
Ya spor dersi güzel değil mi?
Kayra.
Evet ya. Baba?
Biraz konuşalım mı seninle?
Ne yapmışım? Ne yapmışım gene? Hiçbir şey yapmadım gerçekten. İnanmıyorsan git sınıftakilere sor.
Biliyorum fıstıkım, yaramazlık yapmamışsın. Başka bir şey konuşmak istiyorum ben seninle. Öğretmenine doğum gününde annenin geleceğini söylemişsin.
Gelecek.
Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri fıstıkım? Tamam, annen sana düzenli olarak kart atıyor. Ama öyle kolay kolay gelemez ki Afrika'dan. Hani ben sana anlatmıştım ya, Afrika çok uzaklarda diye.
Gelecek. Annem söz verirse tutar.
Annen söz verirse tabii ki tutar. Ama sana öyle bir söz vermedi ki. Bak fıstıkım, biliyorsun ben sana hiç kızmam. Ama neden böyle bir şey söylediğini anlamak istiyorum.
Annem dedi ki şimdi gelemiyorum ama sonraki doğum gününde gelirim. Yani ben 6 olunca. Ben 6 değil miyim? Ben doğum günü istemiyorum.
Bir tanem niye böyle yapıyorsun? Bak biz üzülüyoruz ama.
Ben sizden doğum günü istemedim ki.
Bir dinler misin beni?
Dokunma bana baba.
Ben seni hayattaki her şeyden çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum ama eğer beni sevseydin bu kadar çok üzmezdin.
Çok özür dilerim, affet. Ne yapalım istersin? Ha? Hayri sen ben çıkalım mı? İstediğin dondurmadan da yeriz.
Ben hiçbir şey istemiyorum. Ben seni de istemiyorum. Ben annemi istiyorum.
Canım kızım, doğum gününe gelemedim ama umarım hediyemi beğenmişsindir. Sana söz veriyorum, bir sonraki doğum gününde yanında olacağım. Ama sen de ne olursun bu doğum gününde çok eğlen, olur mu? 6. doğum gününde seni bol bol öpüp sıkı sıkı sarılacağım. Annen.
Hatırlamadın değil mi?
Hatırladım hatırlamasına da annem bir daha geleceğinden hiç bahsetmedi ki. Biz yine kendimizi hazırlayalım gelmemesine. Çünkü belki de unutmuştur söylediğini.
Unutmaz. Anlamadın değil mi?
Neyi anlamadım?
Annem bize sürpriz yapacak.
Hadi derse.